Selamlar, ben Emilia ve bu videoda Snap modunu deneyeceğiz. Snap modunda herkesi öldürmek mümkün mü değil mi falan bunları göreceğiz.
Quit it!
O zaman başlayalım videoya. Şimdi Snap moduna geçebilmek için boş boş güleceğim ki dikkat çekeyim.
Caught you red-handed. Let's see what the counselor has to say about this.
Sanırım benim istediğim yerine müdürün odasına gittik. Ama ben tekrar halledeceğim, merak etmeyin.
It should be obvious. I'm
Şimdi Senpai'nin olması en muhtemel yere geldik. Senpai'nin dibine tabii ki.
Are you okay?
Ve burada gülüp Senpai'nin dikkatini çekip Snap moduna öyle geçiş yapabileceğiz.
Tell me more about the boy you like.
Can I help you?
What made you fall for him? It's funny, actually.
Is something wrong?
He's not my type at all. I just slowly developed feelings for him over time.
I'm a little concerned.
I didn't even realize it was happening.
Excuse me. Would you please stop doing that? You're scaring me.
No. Wait.
Arkadaşlar ne demek Senpai drama kulübünde değil, Ayano emo değil diyenlere gelsin.
I can never face again.
Evet, şimdi Snap modunu yapabiliriz. Ve bu dediğimiz mümkün mü? Bunu göreceğiz. Tabii ki ben yapabilirsem, başarabilirsem.
What's wrong with you?
Bize bir bıçak bul diyor.
Crazy or something?
Sanırım mutfaktan alacağım çünkü aklıma şu an başka bir yer gelmiyor.
Stay back! Get away from me! Leave me alone!
Alma mazlumluğunu çıkar aheste aheste kelimesini Musumi'nin üstüne deniyoruz. O kadar dedikodu yaparsa olacağı bu. Snap modu olduğu için aşırı yavaş ilerliyor. Çünkü snap modunda falan koşma olmadığı için, yani mental sağlığımız düşük olduğu için çok yavaş bir şekilde gidiyor. Sanırım mutfak yerine yanlış bir yere geldim.
Don't come any closer!
Oyun beni satanizm kulübüne attı. Sanırım fazla yavaş olduğum için mutfak yolunu bulamadım diye beni direkt buradaki bıçağa götürdü. Ama bıçak yok. Yine mutfaktan mı alacağım ben? Neden buraya geldim? Neyse, yapacak bir şey yok.
Stay away from me.
Mutfağa falan gideceğiz.
Leave me alone.
Ama üstte dikkatimi çeken yazı kill him olması.
Ama bir yandan da hedefimize ulaşıyor gibiyiz. Önümüze çıkan herkesi yok edebiliyoruz şu an için. Ayano kafasında erik dalı oynuyor. Koridor nedense çok boş. Değilmiş, pardon, ben yanlış görmüşüm.
Don't come any closer!
Bence artık sıra Senpai'ye geldi. Her şeyin suçlusu olan o Senpai'ye. Ayano okul çıkışı benim eşkal. Oyun çok yavaş olduğum için kendisi beni buraya götürdü. Demek ki herkesi öldüremiyoruz. Belirli bir süre sınırı var gibi. Senpai'nin şelalenin içine girme sahnesinde gümledim bu arada. Ayano lütfen düşündüğüm şeyi yapma. Arkadaşlar ben bu sahneden sonra çok konuşmak istemiyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.